Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki gün vlog çekiyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ay yine böyle oluyor ya. Anne olmak ne kadar zormuş. Makarna pişti. Biraz tuz yap. Tuz yap. Her kanı çalar. Çay katacağız. İkisi de, ikisini de çay katacağız. Pişti. Ben zaten uyanır aşkım. Aşkım uyanana kadar ben de şu ortaya bir tane sebze salatası yapayım. Sebze değil. Ben gel. Gel aşkım ya. Otur şuraya. Gel bakalım gezmeye gidiyoruz. Biraz güneşleneceğiz yani biraz. Yani güneşlenmeyeceğiz de böyle bir şeyler yapacağız. Karnım hala şişkin. Evet. Tabii ki de şişki de. Sonra şuna ya çok şiş karnı. O yüzden bir doktora gideceğiz.
Doktora benzer bir yere gideceğiz. Arkadaşlar siz oraya doktor söyleyin. Yani, tamam mı? Ee, hemen gidiyoruz ama dur ben üstüme giymedim. Şunu giyineyim. Çantayı alalım. Biraz gez yaparız. Havlama havlama ya. Siz de gelmeyeceksiniz ki. Hadi gerek yok. Anlattıralım, çık çık açtıralım. Senin cüzdanın bu da benim cüzdanım. Sonra senin kafanı şuraya. Şimdi takalım, çok tatlı duruyor sana. Sonra güneş gözlük getirdim. Oluyor sana ya mısır. Sonra ben çıkalım. Biraz tatlı yiyelim. Hmm. Hemen çıkalım o zaman. Dur. Çıkalım, çık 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 çık. Çık çık çık. Ve sonra bir geldik, araba burası çok uzak. Biz iki tane falan tatlı alalım. Şu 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 tatlıları alalım. Yeter bize. Yani yeter yeter yeter. Çok iyi yeter. Tamam tamam yeter, iki tane işte iyilik yeter. Ay. Konuşmakta yoruldum. Çekilsene. Yemeğim bittiyse çekil lan. Ay koltuk. Hemen. Çok güzel. Şöyle koyalım. Çanta nerede? Şurada. Hemen, hemen hazırlayalım efendim. Geldim işte. Bir tane olsun.
Hatta arkadaşlar iki olsun diyor. Hemen yemeğimizi gidiyoruz alayım. Ya benim paramla ödeyelim şimdi. Sen gel. Ya bir de cinsiyetine bakacağız sana. Ay yani. Hemen geldik burada. Biraz hediye alalım dedik arkadaşlar. Hediye gelmiş. Bir şey gelsin. Ne? Ne? Ya. Hiç sevmedim ya. Ben marketi sevmiyorum ki. Hep bana market gelmedi. Git. Seni sevmedim. Al şurada dur. Arkadaşlar çok kötü bir şey çıktı. Sakın almayın. Allah diyorum, sakın almayın. Şuna bak mesela. Allah. Mesela şuna bak. Şuna bakın yani. Nasıl bir şeyse. Hadi o zaman. Hadi o zaman. Arkadaşlar cinsiyeti sonraki tur bakacağız. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaç tane like gelirse size e, bir tane daha video atacağım ama on like gelsin. Lütfen please. Görüşürüz.